Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Hülya Topçu, D W Haber'e hoş geldiniz. Eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş suikastında tutuklu sayısı on sekize çıktı ama tetikçi hala firarda. Soruşturmada üç temel sorunun yanıtı halen bulunabilmiş değil. Bu konunun ayrıntılarıyla başlayacağız ama önce diğer konu başlıklarımız. Millet İttifakı'nda gözler ortak adayda. Altılı Masa'daki C H P ve İyi Parti arasında adaylığa dair görüş ayrılığı var. İyi Parti'de Kılıçdaroğlu ismi tartışmalı görüşü hakim. Türkiye'de geçen yıl silahlı şiddet olaylarında iki bin iki yüz yetmiş sekiz kişi öldü. Umut Vakfı'nın raporuna göre silahlı şiddet olaylarının çoğu ağır silahlarla gerçekleşti. Bu konuda çalışmalar yapan eski C H P milletvekili Mehmet Tüm'e göre silaha erişimin kolay olması ciddi bir sorun. Rusya'da on bir yaşında çocuğa polis sorgusu. Gerekçe çocuğun Rus karşıtı Ukrayna savunucusu olduğu iddiası. Aile sorguyu tehditler ve ev baskınlarının izlediğini anlatıyor. Eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş cinayeti gündemdeki yerini koruyor. Şu ana kadar on sekiz şüpheli tutuklandı. Tetikçi hala yakalanamadı. Soruşturmada üç temel sorunun yanıtı halen bulunabilmiş değil. İşte Sinan Ateş cinayetinde karanlıkta kalan sorular.
Ankara'da öldürülen eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş cinayetinin üzerinden otuz üç gün geçti. Cinayete ilişkin şu ana kadar on sekiz şüpheli tutuklandı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın soruşturması devam ederken cinayetle ilgili üç temel sorunun yanıtı ise halen bulunamadı. Savcılık da soruşturmasını kilit bu üç soru işaretine yoğunlaştırdı. Savcılık da soruşturmasını kilit bu üç soru işaretine yoğunlaştırdı. bir. Sinan Ateş neden öldürüldü? iki. Cinayeti kimler azmettirdi? üç. Tetikçi Eray Özyağcı'yı kimler saklıyor? Sinan Ateş'in öldürülmesi olayına karışan alt düzey şüpheliler soruşturma kapsamında tutuklandı. Bunlar arasında cinayetin ardından tetikçiyi Ankara dışına kaçırdığı iddia edilen eski Ülkü Ocakları yöneticisi Tolgahan Demirbaş, tetikçinin Ankara'ya getirilmesini organize eden Doğukan Çep ve Ankara'ya getiren iki özel harekat polisi de yer aldı. Ancak bu şüpheliler ifadelerinde Sinan Ateş'in öldürülmesi için kimlerin kendilerine talimat verdiğini açıklamadı. Tetikçi Eray Özyağcı da aradan geçen zamana karşın bulunamadı. Özyağcı'nın bulunamaması kendisine vur emrini veren kişinin karanlıkta kalmasına yol açtı. Soruşturma kaynakları Özyağcı'nın cinayetin talimatını veren kişiler tarafından saklandığı üzerinde duruyor. Azmettirenlere ulaşılamaması ise Sinan Ateş'in neden öldürüldüğü sorusunun yanıtsız kalmasına neden oldu.
Sayın Erdoğan, otuz sekiz yaşındaki genç bir akademisyene, Ülkü Ocakları eski genel başkanına Ankara'nın göbeğinde kim suikast düzenledi? Banu Çiçek'in ve Bengisu'nun babasına, Sinan Ateş'e kim kıydı? Katiller nerede saklanıyor? Saklanmalarına kim izin veriyor? Yargı sürecini kimler baltalıyor? Bu sorulara cevap vermeden o koltukta rahat oturamazsın, oturtmayacağım.
İYİ Parti lideri Akşener de bu sorulara işaret etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çağrı yaptı. Soruşturma kapsamında tutuklanan Tolgahan Demirbaş'ın el konulan telefonu üzerindeki dijital inceleme sürüyor. Yapılan incelemede Demirbaş'ın cinayetten önce diğer şüphelilere konum bilgisini paylaştığı tespit edildi. Savcılık Demirbaş'ın bu yolla cinayetin ardından şüphelilerin kaçış güzergahını belirlediği tezi üzerinde duruyor. Demirbaş'ın telefonu üzerinde yapılacak incelemelerin sonucununsa cinayeti azmettirenlere ulaşmak için kritik önemde olduğuna işaret ediliyor. Tutuklanan diğer bir isim olan Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcısı Emre Yüksel'in de tetikçinin kaçırılmasında Demirbaş'a yardım ettiği iddia ediliyor.
Millet İttifakı'nın iktidara geldiği takdirde uygulayacağı hükümet programını açıklamasının ardından artık gözler ortak adayda. Altılı Masa'da yer alan iki parti, C H P ve İYİ Parti'de adaylığa dair farklı görüşler var. C H P cephesinde Kılıçdaroğlu ismi net, İYİ Parti'de ise Kılıçdaroğlu ismi tartışılmalı görüşü hakim. Ortak adaya dair son bilgilere D W Haber ulaştı.
Millet İttifakı olarak yola devam etme kararı alan Altılı Masa'da seçim beyannamesinin açıklanması sonrası gözler artık adayda. Ancak aday belirleme sürecinin sancılı olması bekleniyor. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu on üç Şubat'ta adayın açıklanacağını, hemen ardındansa on üçünde açıklanmasa bile belirleneceğini açıklamasına hemen ertesi gün İYİ Parti'den yanıt geldi. İYİ Parti sözcüsü Kürşat Zorlu, adaylık açıklamasına yönelik bilgi bizde mevcut değil derken bu açıklama iki parti arasındaki derin tartışmanın da dışa yansıması oldu. Peki her iki partinin kulislerinde ne konuşuluyor? D W Haber'e konuşan C H P kaynakları, aday bizim için net. Kılıçdaroğlu C H P'nin masaya taşıyacağı adaydır. Ayrıca kazanacak aday da Kılıçdaroğlu'dur. Altı lider bunu konuşacak ama masa dışından bir aday doğru olmayacaktır değerlendirmesini yaptı. C H P'de bu konuda tartışmalar kapanıp Kılıçdaroğlu'nun adaylığına dair çalışmalar dahi başlamış durumda.
İYİ Parti cephesinde ise Kılıçdaroğlu'nun adaylığına açıktan itiraz olmasa da diğer seçenekler hala gündemde. Meral Akşener'in on üç Şubat'taki toplantıda Kılıçdaroğlu'na itiraz etmemesi ancak anket yapılması önerisini bir kez daha masaya taşıması bekleniyor. Ancak süre darlığı nedeniyle yeni anketler yerine geçmiş anketler de masaya gelebilir. İYİ Parti yetkilileri C H P Genel Başkanı henüz ben adayım demedi ama şu ana kadar C H P'den yapılan tüm açıklamalarda Kılıçdaroğlu aday denildi. Kılıçdaroğlu ismi masaya zoraki kılınmış durumda. Başka isim gündeme getirilince hemen bir tepki atmosferi ortaya çıkıyor. O zaman neden istişare deniyor açıklaması yaptı. İYİ Parti kurmayları madem masa karar verecek deniyor, Kılıçdaroğlu adaylığını masaya söyler, masa değerlendirir. Biz adaylığına karşı değiliz ama tartışalım diyoruz, bu kadar değerlendirmesi yaptı. İYİ Parti'de aday on üçünde açıklanacak ya da açıklanmalı ifadelerinin de masaya baskı olduğu yorumları yapılıyor. Peki on üç Şubat'ta ne olacak? İsimler konuşulduktan sonra bir karar çıkmasının çok zor olduğu ifade edildi. Çünkü İYİ Parti masaya endişelerini taşıyacak ve bu endişeler bir süre daha değerlendirilecek. Meral Akşener'in Kılıçdaroğlu haricinde diğer alternatif isimleri de tartışmaya açıp açmayacağı konusundaysa netlik yok. Bu konu on üç Şubat'ta netleşecek. on üç Şubat'a kadar giden süreçte ise hem İYİ Parti'den hem de C H P'den adaylıklara dair açıklamalar gelebileceği gibi bu nedenle on üç Şubat'a giden sürecin gergin geçebileceği değerlendirmesi de yapılıyor.
İsveç'te Olof Palme ödülüne layık görülen üç isme ödülleri bugün düzenlenen törenle takdim edildi. Bu yılki ödülün sahipleri Türkiye'den Eren Keskin, Ukrayna'dan Marta Çumalo ve İran'dan Nergis Muhammedi. Ödülün gerekçesinde bu üç ismin insan haklarının savaş, şiddet ve baskı tarafından tehdit altında bulunduğu bir çağda kadınların özgürlüğünü güvence altına almak için verilen mücadelede gösterdikleri çabaların altı çizildi. Ödülünü gıyabında alan avukat, insan hakları savunucusu Eren Keskin D W Haber'e şu açıklamayı yaptı.
Olof Palme e, dünyada e, barışı savunmuş, e, silahsızlanmayı savunmuş son derece önemli bir lider. Onun adına düzenlenen bir ödülün bana da verilmiş olması benim için son derece onur verici. Ayrıca bu ödülü savaş karşıtı diğer iki kadınla, Ukrayna ve İran'dan iki kadınla paylaşmak da çok değerli. Bu tür ödüller bizim için hem onur verici hem de insan hakları savunucularını koruyucu ödüller. O nedenle son derece mutluyum bu ödülü üç kadın olarak paylaştığımız için.
Stockholm'de suikasta kurban giden Sosyal Demokrat Başbakan Olof Palme adına bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri verilen ödülün maddi değeri doksan dört bin euro.
Türkiye'de geçen yıl silahlı şiddet olaylarında iki bin iki yüz yetmiş sekiz kişi öldürüldü. Bu bulgu bireysel silahlanma ile ilgili araştırmalar yapan Umut Vakfı'nın raporundan. Aynı raporda silahlı şiddet olaylarının çoğunun ağır silahlarla gerçekleştiği belirtiliyor. Bunun yanı sıra kayıtsız silahlarla ilgili yapılan incelemeler de tartışılıyor. Bu konuda çalışmalar yapan eski C H P milletvekili Mehmet Tüm'e göre silahlar marketten peynir ekmek alır gibi alınabiliyor.
Silahlanmanın önü alınmıyor. Ard arda yaşanan pek çok olayda da görüyoruz ki uluslararası çeteler bile ülkemizde elini kolunu sallayarak silah taşıyorlar, sokaklarda, lokantalarda çatışıyorlar. Bu sözler Umut Vakfı'nın iki bin yirmi ikinin Şiddet Haritası adlı raporunda yer aldı. Medyada çıkan haberler izlenerek hazırlanan raporda geçtiğimiz yıl İstanbul'da iki yüz doksan altı kişinin silahlı şiddet nedeniyle yaşamını yitirdiği kaydedildi. Bu alanda zirvede olan İstanbul'u yüz yirmi üç vakayla Adana takip etti. Şiddet olaylarının yüzde seksen beşi ateşli silahlarla gerçekleşirken yüzde on beşi kesici aletlerle meydana geldi. yüz kırk üç vakada beylik tabancası yani asker ve polisin resmi silahı, sekiz yüz kırk vakada ise Kalaşnikov benzeri ağır silah kullanıldı. Türkiye'de silahlı şiddet olayları son dönemde kamuoyunda daha çok görülür oldu. Özellikle Haliç gibi şehir merkezlerinde yaşanan çatışmalar vatandaşın endişelenmesine neden oldu. İçişleri Bakanlığı ise geçtiğimiz Haziran ayında iki bin on yedide silahlı şiddet olayı sayısı bin yedi yüz otuzdu, iki bin yirmi birde bin dört yüz doksan bire düştü açıklamasını yaptı. Öte yandan on beş Temmuz darbe girişimi ve sonrasında vatandaşa ruhsatsız silah dağıtıldığı iddiası da kamuoyunda sıkça gündeme geldi. Organize suç örgütü şüphelisi Sedat Peker, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun on beş Temmuz'un ardından devlet envanterinde kayıtlı bulunmayan bir kasa silahı AK Parti Gençlik Kolları'na verdiğini iddia etti. Eski C H P milletvekili Mehmet Tüm de daha önce bu konuyla ilgili bir çalışma yaptı.
O dönemde Ankara Emniyet Müdürlüğü'nün önünde e, dağıtılan silahlarla bir cinayet işlenmişti. Biz o cinayetin izini sürdük. Sonra o cinayeti işleyen şahıs şunu söylemişti. Ben bu silahı o akşam Ankara Emniyet Müdürlüğü'nün önünde dağıtılan o silahı aldım ve götürdüm, o cinayet işledim. Biz şimdi bunun peşine düştük.
Mehmet Tüm, İçişleri Bakanlığı'nın kayıp silah verilerine göz atarak konuyu araştırdı.
iki bin on dört yılında kaybedilen, yani kayıp ya da kaçak silahlar toplam on dört bin altı yüz seksen iki adet kayıp var. E sonra baktık darbeden sonra bu müthiş bir artış var. yüz yedi bin kayıp silah gözüküyor. Bunu İçişleri Bakanlığı'na defalarca sorduk. Bunun da araştırma önergesi verdim ama e, bir türlü cevap vermediler.
İçişleri Bakanlığı daha sonra açıklama yaparak bu sayıların bin dokuz yüz kırk dörtten beri kayıp olan silahları gösterdiğini belirtti. Ancak iki bin on dört ile iki bin on yedi arasında kaybolan doksan üç bin silaha ilişkin bir değerlendirmede bulunmadı. iki bin on yediden sonra ise İçişleri Bakanlığı'nın faaliyet raporunda kayıp silahlara yer verilmedi. Mehmet Tüm kayıp silahların AK Parti yandaşlarına gittiğini iddia ederken Türkiye'de silah bulmanın kolay olduğunu öne sürdü.
Helin Palandöken diye bir kız on yedi yaşında. Sevgilisi gidiyor internette silah alıyor. bin sekiz yüz lirayla e, pompalı silah alıyor ve gidip arkadaşını öldürüyor. Bakkalda, manavda peynir ekmek alır gibi silah temin edebiliyorsunuz. Ve bu silahlarda günün bir yerine mutlaka oradan buradan e, bir cinayet işleniyor. E, yani bu kadar pervasızca bu silahlar temin edilmemeli.
Tüm hem muhalefetin hem iktidarın bu konuya dikkatle eğilmesini istedi ve daha fazla can kaybetmeyelim dedi.
Rusya'nın Ukrayna'ya savaş açtığı tarihten bu yana ülkede savaşa karşı olanlar baskı ve cezalarla karşı karşıya. Bunun son örneği on bir yaşında bir Rus çocuk oldu. Okulda vatanseverlik dersine katılmayı reddetmesiyle okul yönetimi tarafından polise bildirilmiş ve bunun üzerine on bir yaşındaki çocuk ve annesi polis sorgusu, tehdit ve ev baskınlığı kapsayan sancılı bir süreç yaşamış.
Varya Joliker için müzik rahatlamanın, okuluyla, polisle yaşadığı sıkıntıyı unutmanın en iyi yolu. Birkaç ay önce Rus yetkililer on bir yaşındaki Varya'yı problemli olarak kayda geçirdi. Geçen yıl Ekim ayında polis Varya'yı ve annesini sorguya çektiğinden bu yana ailesinin Rus karşıtı ve Ukrayna savunucusu olduğundan şüpheleniyorlar.
Мне было страшно, потому что полиция сидит такая передо мной.
Korkmuştum. Polis memuru karşımda oturuyordu.
Смотрит, она еще такая толстая, высокая.
Uzun boyluydu ve gözlüklerin arkasından sürekli bana bakıyordu.
Смотрит на меня в своих очках.
Benden ne istiyor diye düşündüm.
Я такая, блин.
Onu daha önce hiç görmemiştim.
Думаю, и что вам надо? Ну.
Varya'nın işlediği iddia edilen suç okulda yeni açılan vatanseverlik dersine katılmayı reddetmesi. Önemli konular hakkında sohbetler isimli devam zorunluluğu olan bu derste öğrencilere Rusya'nın Ukrayna işgalinin bir tür özgürlük eylemi olduğu anlatılıyor. Yetkililere göre Varya'nın cep telefonundaki profil fotoğrafı olan Ukrayna bayrağı renklerinde silah taşıyan Meryem Ana figürü derse katılmamasından da kötü bir işaret olarak algılanmış. Okul müdürü huzur bozucu davranıştan şüphelenip polisi harekete geçirmiş. Bunu tehditler, sorguya çekilme ve evlerine yapılan bir baskın takip etmiş. Varya'nın annesi Elena haftalar süren bu sürecin kabus gibi olduğunu söylüyor.
Просто э, такой бред причинили и мне, и моей дочери.
Bana ve kızıma çok acı yaşattılar. Sadece sorgu dört saat sürdü.
Они там часа четыре э, нас просто третировали какими-то вопросами непонятными.
Politika, savaş ve kızım hakkında, kızımın ne kadar kötü bir çocuk olduğuna dair tuhaf sorular sordular.
Varya'nın hikayesi münferit bir hikaye değil. Savaşın başlamasından kısa bir süre sonra Rusya'da Rus Silahlı Kuvvetleri'nin itibarını bozmayı yasaklayan bir yasa yürürlüğe girdi. Örneğin savaşa yetkililerin dayattığı şekilde özel askeri operasyon yerine savaş diyenler uzun hapis cezasına çarptırılmayı göze alıyor. Savaşı açıkça protesto eden ve Kremlin'i eleştiren yüzlerce Rus mahkemeye çıktı. Bazıları ise hapse mahkum edildi. Elena yetkililerin Jolikerlerin evinde yasayı çiğnediklerine dair kanıt bulmaya çalıştığını söyledi. Hiçbir şey bulamamışlar. Buna rağmen aile polis gözetiminde kalmaya devam ediyor. Elena kaygısız günlerin geride kaldığını ve artık güvende hissetmediğini söylüyor.
Еще три года назад я не могла представить, что такое будет в России.
Üç yıl önce böyle bir şeyin Rusya'da olabileceğine inanmazdım.
Я себя никак не хочу ассоциировать с российским государством, которые как раз выпадут на такую молодость, выпадут на такую молодость.
Bugün Rus devletiyle özdeşleşemiyorum. Devlet çocuklarıma ve bana çok fazla acı yaşatıyor. Çocuklarımın artık yetişkin olacağı önümüzdeki yirmi ile otuz yıl Rusya'dan iyi bir şey bekleyebileceği yıl Rusya'dan iyi bir şey bekleyebileceği.
İyi bir müzisyen olmak istiyor.
Bültenimizde veda etme vakti geldi ama günün gelişmeleriyle yarın aynı saatte sizlerle olacağız. on sekiz on beşte Twitter ve YouTube canlı yayınlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.